Vekilim TV olarak İzmir 17. Kitap Fuarı'nda dolaşmaya devam ediyoruz. Arkamızda bir başka stand var, bakalım neredeyiz? Sizi tanıyabilir miyim?
Şu an İzmir İzmir Kent Kültürü ve Sanat Dergisi'ndesiniz. 17. Kitap Fuarı'na 16 kez katılan bir yayın organının temsilcisiyle görüşüyorsunuz. Şu an İzmir'in en uzun soluklu Kent Kültürü ve Sanat Dergisi. Ayrıca bir de 6 yıldır yayınlanan Karşıyaka Karşıyaka Kent Kültürü ve Sanat Dergisi burada beraberce sergileniyor.
Ne iş yapıyoruz peki?
Okul.
Neden buradayız?
Şimdi ne iş yapıyorum? Biraz ben kısaca size kendimi tanıtayım. Ben de sizler gibi eski gazeteciyim.
Hı hı.
Daha sonra bir televizyon hayatım oldu. Fakat ses tellerimdeki bir sorun üzerine televizyonculuğu bırakmak zorunda kaldım. Çünkü ekran başındakiler bu benim bet sesimi duymasınlar diye bu işe ara verdim.
Geçmiş olsun.
Şimdi öte yandan İzmir'deki kültür sanat faaliyetlerinin büyük bir çoğunluğuna katıldım. İzmir'deki duayen gazetecilerimiz, yayıncılarımız bana kültür hammalı lakabını taktılar. İzmir'de her kültür sanat olayının altında veya yanında veya içinde beni görmeniz mümkün. Artı bu televizyonu da izliyoruz, hoşumuza gidiyor. Bu televizyonun kurucularıyla zaman zaman geçmiş yıllarda, yani uzun seneler önce beraber programlarda yaptık. O bakımdan bu ekibe ilk önce ben teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Neden? Herkes ekrandakini görür. Fakat o haberlerin arkasında çalışan bir kadro vardır. Onlar asıl işin mutfağındadır ve bu mutfaktaki çalışanları hep unuturuz. Ama ben klasik bir laf söyleyeceğim belki ama yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma, bu arkadaşlarıma da teşekkür etmek istiyorum.
Peki bir şey soracağım. Bu kadar çok dergiyi görüyorum. Amaç ne?
Amaç şu, bir kere İzmir İzmir dergisinin çıkışı Türkiye'de bir ilktir. Biz gelişen veya artan göçlerle beraber kentlerin kentlilik özelliklerini yitirdiğini fark ettik. 16 yıl önce kent kültürü söylemiyle ilk biz ortaya çıktık. Yani bu söylemin daha kent kültürünün kentteki sanatsal faaliyetler, sinema, tiyatro olarak nitelendirildiği dönemde biz gerçek kent kültürünü gündeme taşıdık. Neydi kent kültürünün amacı? Kentlerin oluşan altyapılarının göçlerle bozulması sonucu kentin özelliklerinin yitirilmesi. Bunun başında da İzmir çok göç alan bir kent olduğu için bizim çalışma sahamız İzmir oldu. Zaten İzmirliyiz. Ama öbür taraftan Karşıyaka Karşıyaka Kent Kültür ve Sanat Dergisi ise birazcık bizim geçmişe dönüp, eskilere dönüp geçmişi bugüne, bugünü geleceğe taşımak ilkesiyle yola çıktığımız bir dergi.
Birincisi, biraz övüneyim mi? Müsaade eder misiniz?
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi iki dergimizde kente katkı ödülü almış dergilerdir. Bu iki dergimizde Harvard Üniversitesi Sanal Kütüphanesi'nde yer almaktadır. Bu işe meraklılar bu kütüphaneye belli bir ücret ödeyerek girip bizim dergilerimizi okumakta ve belgesel olarak yararlanmaktalar.
Onu soracaktım. Katılım nasıl diye soracaktım size.
Katılım hangi anlamda? Okur anlamında mı?
Her anlamda.
Şimdi bilinçli bir kitlemiz var, okur kitlemiz var. Bizim dergimizi alan bilerek alıyor.
Hı.
Birincisi bu. İkincisi, dergilerimiz üniversite eğitiminde kaynak dergi olarak kabul edildiği için, yani literatüre tabi dergi olduğu için bu dergilerimizde yayınlanan yayınlar şu an Ege bölgesindeki 4-5 üniversitede literatür olarak kabul ediliyor. Öbür taraftan bir olayımız daha var. Bu olay belgesel niteliği taşıyan her türlü yazıya açığız. Bize gönderilen yazılar ve bilgiler ve fotoğraflar ardından yayınlandığında bir takım bilim organları, bilim yayınları tarafından kabul edilen bir olay.
Peki olumlu tepkilerin yanında olumsuz tepkiler de aldığınız oldu mu?
Şimdi bakın, genel olarak biz toplum olarak tepkisiz bir toplumuz. Tepki vermemiz çok nadirdir. Daha doğrusu tepki deyince herkes olumsuzu anlıyor. Halbuki tepki bir reflekstir. Yani ben bu dergiyi beğendim de bir tepkidir. Ya berbat bir şey çıkartıyorsunuz demek de bir tepkidir. Biz her türlü tepkiyi alıyoruz. Olumsuz tepkiyi alıyoruz bazen. Sık almıyoruz. Neden alıyoruz? Ya bu yazdığınızda tarih 1953 değil, 1953 değil, 1952 olacak tepkileri alıyoruz. Öbür taraftan da memnuniyeti belirten tepkiler alıyoruz. Çok mu daldım bu tarafa?
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
İyi çalışmalar diliyorum.
Çok mersi. Sağ olun.
Mersi.